Ağaoğlu Şirketler Grubu olarak Maslak'ta inşa ettiğiniz Maslak 1453 projesinin ilk ofis bloğunu bugün satışa çıkardığını duyurdunuz. Ali Bey de sorulara cevap verdi. Bu blokla ilgili, ofis bloğu ile ilgili biraz ayrıntı rica edebilir miyim? Özellikle fiyat ve amorti süresi konuşuldu toplantıda. Neler söyleyeceksiniz?
Şu anda bizim satış fiyatımız 2900 dolar artı KDV mertebesinde. Buradaki kiraları, kira metrekare fiyatlarını dikkate alırsak bu yaklaşık 8 yılın biraz üstünde, yani 8-9 yıl arasında bir geri dönüşe tekabül ediyor. Şu anda büyük bir fırsat ama çok limitli miktarda, yani burası 2 milyon metrekarelik bir proje. Sadece 35 bin metrekarelik kısmı için bu uygulama geçerli. Kampanya süresince Mart ayı boyunca. Onun dışındaki 3 tane daha ofis bloğumuz var. Oralarda daha farklı fiyatlarla çıkacağız. Ama şu anda piyasada biraz atalet var. Onu sektör adına da gidermek, izale etmek amacıyla bir hareket getirmek istedik piyasaya açıkçası. Bir de bizi takip eden sadık müşterilerimiz var. Onlara da avantaj sağlamayı düşünüyoruz.
Gerçekten çok büyük bir avantaj. 3500 dolar metrekare.
KDV dahil, KDV dahil.
Evet, KDV dahil çok daha avantaj.
Hatta 3440 dolar, yani yuvarlak 3500 diyoruz da 3440 dolar KDV dahil fiyatı. Ve bugün satın aldığında hemen faturasını da aldığında işte bu KDV'yi indirebiliyor. Eğer KDV ödeyen bir işletme varsa bu tamamen hemen %18'i cebine girmiş oluyor.
Peki efendim kaç tane ofis var burada? Ne kadar? Yani 30 bin metrekare yaklaşık kaç bağımsız bölüm?
250 kadar, 35 bin metrekare, 250 kadar bağımsız bölüm. İşte hesabını yaparsanız yaklaşık ortalaması 150 ama 110 metrekare ofis de var. İşte 200-300 metre ofis de var. Bunları tabii birleştirmek de mümkün yan yana ofisleri alarak. Burada hedefimiz daha ziyade küçük ve orta ölçekli işletmelerin ofis ihtiyaçlarını karşılamak ve daha ziyade orta ölçekli yatırımcıya da konutun dışında geri dönüşü daha kısa süre olan bir yatırım enstrümanını sunmaktı ama.
Bir avantajı daha var. 2016 teslim.
Evet, yani 2016 teslim demek hemen kira geliri elde etmek demek. Banka kredisi kullanılarak eğer 0,99 banka kredisi Türk parasında şu andaki faiz oranımız bankalarla yaptığımız özel anlaşmayla kirayı da düşünürseniz eksi faizle kredi kullanmak gibi oluyor.
Hasan Bey, son olarak son sorum şu olacak. Geçenlerde Emlak Pencerem dinleyicileri de merak ediyor. Konut Der olarak Mimarlar Odası'na biliyorsunuz bir eleştiriniz oldu. Biz de merak ediyoruz. Bize de bir açıklama yapar mısınız? Neydi tam olarak yorumunuz? Ne demek istediniz?
Ya söylemek istediğim şuydu. Mimarlar Odası bütün projelere, devlet projelerine olsun, özel sektörün geliştirdiği planlı alanlara itiraz ederek ve mahkeme dava açarak belediyelerin projelerine engel olmaya çalışıyor. Biz bu tavrı siyasi buluyoruz. Mimarlar Odası saygın bir mesleğin kuruluşu. Buradaki beklenti onlardan bu saygın mesleğin bir üst kuruluşu olarak mesleki çalışmalara yönelmeleri, siyasetten uzak yorumlar yapmaları, faydalı çalışmaları da mutlaka var ama siyasi yönleri o kadar ağır basıyor ki bunu eleştirmeden duramadık. Yani sayfaları açılır açılmaz isyandayız diye bir cümleyle açılıyor ve işte Ankara'da Ekim ayında geçen yıl olan bir patlama ki hepimizin derinden yaralayan alçakça bir saldırıydı. Ben de buradan kınıyorum. Ama ondan sonra 400 tane şehit verdik. Onlarla ilgili niçin bir tane taziye yok? Bunu eleştirdim.
Anladım. Aslında çok net çıkışınız. Taziye mesajları yerine isyandayız sayfasının açılışı sizi oldukça rahatsız etti. Sanırım bu nedenle verdiniz tepkiyi.
Daha ziyade mesleki şeylere yönelmek. Yani vatandaş olarak elbette ki bunları eleştirebiliriz. Herkes kendi fikrinde özgürdür. Ama bir siyasi kuruluş değil orası, bir mesleki kuruluş. Bunu ifade etmek istiyorum.
Peki efendim, çok teşekkür ederim. Tekrar hayırlı olsun.
Ben de teşekkür ederim. İyi yayınlar.